Sizlerle birlikte Minecraft Tık Tok izliyoruz. Videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Evet, ilk başta böyle gösteriyor. Evet, kedi koydu. Evet, hepsi kaçıyor. Demek ki burada da kediyle kaçılabiliyor diyor. Evet. Cam koydu. Glass. Çimen. Ay işte şey. E, ne olacak? E, şimdi bir şey olmadı. Ha, ha arkadaşlar burada da buna kafes de yaptı şimdi. Şöyle içine kafes yaptı. Yani çok güzel, bunu deneyeceğim Minecraft'ta. Tabii akşam Minecraft videoları yani gelebilirse yapacağım onları da. Oo, güzelmiş gerçekten. Oo arkadaşlar adam, adam güzel yapmış. Buraları yapmak arkadaşlar çok zor oluyor genelde. Ha, bu trendeymiş arkadaşlar, ben düşüyor sanıyordum. Adam trendeymiş. Çok güzel renkli. Ha, şimdi ne yapıyor adam? Arkadaşlar bunu biliyorum. Bunu da fırın yapıyor. Sıkılmayın, hemen açıyorum. Aa arkadaşlar burada söndürüyor mu? Nasıl sönüyor onu gösteriyor. Tamam. Arkadaşlar tamam diyebileyim bakmayın. Yani şey oluyor. Ee, ev gibi göründü ama. Ha, şimdi yemeklerini pişirecek adam. Şöyle açıyor. Arkadaşlar bu posterin aynısını yapıyor. Ben bunu çok izlerim böyle şeyleri. Yani. Arkadaşlar ben hemen müzik koyup geliyorum. Evet arkadaşlar şarkıyı açtım. Hemen başlatıyorum. Şöyle güzel bir Karadeniz şarkısı açtım. Arkadaşlar şimdi yani Allah. Şimdilik arkadaşlar kapatıyorum şarkıyı çünkü şu an gerek yok. Bunda şarkı var. Tamam arkadaşlar video durmuş zaten. Oo, güzel şey yaptı gerçekten. Arkadaşlar bunu yap ya, bunu göstermesi güzel oluyor yani. Oo, güzel yapmış. on dakika sürüyor video arkadaşlar.
Arkadaşlar tabletim güncellenene, yani güncelleme gelene kadar oyun olmayacak, yani videolarımda oyun olmayacak. Lego ile falan yani çekeceğim. Ee, yeni Lego aldım arkadaşlar. Ee, bu Lego'da güzel Lego videolarını çekeceğim. Güzel Lego videoları gelecek arkadaşlar. Yani Lego videolarını da izlemeyi unutmayın. Bir sürü yani videolar gelecek. Evet şöyle ben de bir şeyler yani güncelleme gelene kadar arkadaşlar oyun videoları gelmeyecek. Yani oyun videoları yayınlamayacağım. Çünkü arkadaşlar güncellemeden e, tabletimin, e, iPad'imin e, sürümü e, şey e, düşük olduğu için e, oyun yükleyemiyorum. Bir tane bile yüklenmiyor. İşte öyle. Bir süre gelmeyecek. Güncelleme gelene kadar. Güncelleme gelince baştan sona bir sürü yeni yepyeni oyunları devam edeceğiz. Bitirene kadar da oynayacağız arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Ha arkadaşlar bundaki mantığı çok fazla anlamadım ama. <laughs> Niye böyle yaptığını hiç anlamadım. Ha arkadaşlar şöyle bir şey yapıyor. Evet, bunu ne yapıyor bilmiyorum çünkü arkada da göstermiyor ne olduğunu. Güzel olacağına eminim ama. Bakalım bakalım. Hiç... Aa! Arkadaşlar tavuk dansçıların şeyini yapmış adam. E yani tavuk dansçılar var ya arkadaşlar. Onlar yapmış ama e, şu ilk baştaki adamın e, bazı yerlerini boş bırakmış nedense. Orayı anlamadım. Arkadaşlar bunun genelde böyle değil, altında arkadaşlar e, şey var yani. Bir tane hmm, işte üçüncüden üçüncü karede gör üçüncü karede gördüğünüz yerde yerden var. Yani.
Hop. Oo, güzel oldu. Keşke e, şu e, mavinin yanındaki ikinciyi de değişik yapsaydı. Daha güzel olurdu. Yani olabilirdi. Arkadaşlar ben bir videoyu durduruyorum, geliyorum. Arkadaşlar videoyu başlattım geri. Evet adam arkadaşlar şezlong yaptı, yine durduruyorum bir saniye. Evet arkadaşlar videoyu yine başlattım, hadi videoya geçelim. Arkadaşlar bunlar galiba canlı yumurta çünkü. Yani. Oo arkadaşlar çok güzel. Ne şimdi ya? Kapat onları. Evet. E ne yaptı anlamadım ben şimdi. Allah Allah. Ha cam yaptı arkadaşlar. Gün doğumunu, ay gün batımını görmek için. Arkadaşlar böyle kazmalar çok iyi gerçekten. Bayağı stek dolduruyor yani. Taş Maske kanalında da görebilirsiniz. Adamın şu anda arkadaşlar envanteri doldu yani. Ee, şu an o yüzden zümrütler sığmıyor. Arkadaşlar zümrütlerde sıkıntı değil. Ee, kazmada çok güçlü, çoğunluklu bir şeyler var. Adamın siteyi doldu vallahi ya. Hmm. Arkadaşlar o alabilir de almıyor. E şimdi ne oldu ki? Hiçbir şey olmadı bunda. O güzel. Dolduruyor bunlarla. Bunlar ne ya? Böyle blok var mıydı Minecraft'ta? Allah Allah. Çok değişik bir blok. Arkadaşlar bunlar göz bozuyor neredeyse.
Arkadaşlar çok değişik. Az kaldı arkadaşlar, video bitiyor yani. Evet. Arkadaşlar bunları galiba ben çikolata olarak biliyorum yani. Çikolata kapak diye biliyorum ben bunları. Şöyle kapatıyor. Şimdi bir şey değişmedi ki. Arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Ha. Evet arkadaşlar, ben bir gideyim geleyim. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıklar.